Bana aşktan hiç söz etme. Sen sevmeyi ne bilirsin? Bir aşk için ölesiye beklemeyi ne bilirsin? Düşündükçe içim yanar. Ders vermemiş sana yıllar. Taştan farksız kalbin mi var? Özlemeyi ne bilirsin? Ne gezer ki sende vefa? Aşk nerede? Sahi, sen nerede? Merhametsiz gecelerde yalnızlığı ne bilirsin? Sana kandım bunca zaman. Senden eyvah, senden aman. Alev alev, duman duman. Tutuşmayı ne bilirsin? Aldanmaktan yoruldun mu? Acılarla yoğruldun mu? Hiç sırtından vuruldun mu? İsyanları ne bilirsin? Ne bilirsin yağmur olup çağlamayı ne bilirsin? Kahkahalar savururken ağlamayı ne bilirsin? Ağlamayı sen ne bilirsin? Ne bilirsin?